Merhaba sevgili izleyenler. Atölye D9 programına hepiniz hoş geldiniz. Fotoğrafçılık serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haftaki konuğumuz moda fotoğrafçılığıyla ünlenmiş Sina Demiral. Hoş geldiniz Sina Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle moda fotoğrafçılığından biraz bahsedebilir misiniz? Ya da ondan öncesinde fotoğrafçılığa nasıl başladınız?
Tabii ben fotoğraf çekmeye profesyonel olarak değil, ilk amatör olarak tabii başladım. 2004 yılında o zaman İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliği bölümü okurken bir hevesle bir makine aldık. Merak edip, inceleyip, fotoğraf çekip internette paylaşmaya başlamıştık. Tabii onun üzerinden şu an bir hesap edince 12 sene geçmiş, bayağı olmuş. Bu dönem zarfında ilerleyen yıllarda İstanbul manzaraları, sonra portreyle İstanbul manzaralarını birleştirdik. Daha sonra moda fotoğrafı alanında biraz çalışmalarımız oldu. Sonrasında düğün tarafında, düğün alanında kişilere özel konsept çekimler yapmaya başladık. Şu anda hem moda hem düğün tarafında halen devam ediyorum çekim yapmaya. Yaklaşık bir 12 senedir de bir fiil fotoğrafla ilgileniyorum. Profesyonel anlamda da büyük ihtimalle bir 8 yıldır bu işten tamamıyla profesyonel anlamda para kazanıyorum, öyle söyleyebilirim.
Peki moda fotoğrafçılığına nasıl başladınız? Yani bunun diğer fotoğrafçılık türlerine oranla dezavantajları, avantajları nelerdir?
Hı hı. Tabii şimdi şöyle, ilk çektiğim dönemlerde bahsettiğim gibi İstanbul manzaraları ve daha çok portre üzerine, şehir üzerine odaklanmıştım. Daha sonra zamanla bu fotoğraf tarzı bir müddet sonra artık sıkmaya, biraz farklı noktalara kaymak isteklerine yol açabiliyor çeken kişinin. O noktada biraz benim moda fotoğrafı ilgimi çekiyordu. İlk başlarken tabii bu alanda biraz amatörce başlıyorsunuz. Her alanda, her işte olduğu gibi. Daha çok böyle biraz arkadaşlarımızın vasıtasıyla önce çekimlere başladık. Daha sonra profesyonel modellerle, profesyonel saç ve makyaj artistleriyle bir arada iş yapmaya başladıkça portfolyo gelişmeye başladı. Portfolyo geliştikçe farklı işler, farklı kapılar açılmaya başladı. Moda tarafında ilk girişimiz ve ilerleyiş genelde bu şekilde olduğu için bizim de yine aynı şekilde ilerledi.
Peki düğün fotoğrafları da çekiyorsunuz ve çok farklı konseptler hazırladığınızı biliyoruz.
Evet.
Bu çekimlerin hazırlık sürecinde ne gibi aşamalardan geçiyorsunuz? Bir ekibiniz var mı?
Tabii şimdi Biz daha çok aslında düğünden ziyade çift fotoğrafı olarak adlandırmaya başladık bu alanı. Şöyle yapıyoruz. Çiftlerle önce bir araya geliyoruz. İstekleri neler? Nasıl bir modları var? Ruh dünyaları nasıl? Hayata bakış açıları nasıl? Bunları önce bir dinliyoruz. Çünkü herkesin çok farklı bir dünyası olabiliyor. Kimi daha sabit, daha romantik bir çift olabiliyor. Kimi daha aşırı, daha farklı bir modları olabiliyor. Bunları biraz dinleyip aslında kişiye özel biraz da konsept ortaya çıkartıyoruz. Birkaç örneklerimiz var. Onları izlettiriyoruz. Bu tarz bir şey olabilir diyoruz. Müzik zevkleri nasıl, onu dinliyoruz. Giyim, kıyafet konularında ne tarz şeyler giyinmekten hoşlanıyorlar, bunları dinliyoruz. Bunlardan sonra bir araya geldiğimiz noktada yine bir onlara uygun bir konsept bu bahsettiğim örnekler üzerinden giderek çıkartıyoruz. Ona göre işte mekan ayarlamaları, kıyafet ayarlamaları, nasıl bir müzik olacak, ne modda ilerleyecek, bunları belirledikten sonra hem video olarak hem fotoğraf olarak o modun gereğini aslında biraz da yapıyoruz. Aslında tamamen biraz kişiye özel, o kişinin zevklerine uygun, tamamıyla çok farklı bir dünyayı onları sokmadan kendi dünyalarıymış gibi onu yansıtmaya çalışıyoruz.
Peki bu düğün çekimleri sırasında başınıza gelen ilginç bir anınız oldu mu?
<laughs> Yani çok oluyor tabii ama yani şu an aklıma gelen ilginç bir durum düşünüyorum. Bir çiftimiz mesela, bir damadımız, daha doğrusu eşi takım elbisesinin pantolonunu kuru temizlemede unutmuş. Düğün günü giyiniyor falan ama nerede pantolonum? Pantolon yok. Durumu yaşandı, oldu. Öyle olunca tabii kuru temizlemeye gidildi. Pantolon geri alındı, gelindi, giyildi falan. Böyle ilginç durumlar yaşayabiliyoruz tabii. Ya da işte düğünden önce iki çiftin biraz tartışması ya da mekanla ya da organizasyon firmasıyla biraz sıkıntı yaşamaları, bunlar olabiliyor. Ama bu da işin doğasında o gün, çünkü her ne kadar mutlu olsa bile her şey kusursuz olmak zorunda. Biraz stresli geçebiliyor. Bunun etkisi tabii arada bize de böyle ilginç hikayeler ortaya çıkartıyor.
Peki yurt dışında da çalışmalar yaptınız. Yurt dışındaki fotoğrafçılıkla ülkemizi kıyaslarsak biz fotoğrafçılık alanında neredeyiz ülke olarak sizce?
Hı hı. Yani şimdi tabii bence iyi bir yerdeyiz. Vizyon olarak, bakış açısı olarak birçok anlamda biraz basketbolda Türkiye'nin nasıl iyi durumda olduğunu söyleyebiliyorsak fotoğraf alanında da aslında öyle. Yani iyi çeken her yerde var, kötü çeken de yine her yerde var. Yani yurt dışındaki iyi fotoğrafçıların hepsi iyi, bütün fotoğrafçıların hepsi iyi, Türkiye'dekilerin hepsi çok kötü, arada bir iki tane iyi var gibi bir durum söz konusu değil. İşini iyi yapan her yerde iyi yapıyor. Yurt dışında da olsa, Türkiye'de de olsa. Ama hani kıyaslama gerekirse mesela düğün tarafından bahsedebilirim. Biraz aslında gerideyiz, halen gerideyiz. Yurt dışında biraz daha bu konuda Özellikle çiftlerden yönelik değil ama arkadaşları, yakınlarının çok daha bu anı kutsadıkları, önemsedikleri bir seremoni olarak görüyorlar bunu. Ama bizde çok henüz o kültür çok yani geçmişten bu yana çok oturmuş değil. Biraz daha çok az önemseniyor olabiliyor. Özellikle o günün akışı sırasında yani mesela en basiti yurt dışında bir nedime durumu yaşandığında arkadaşlar katıldığında hepsi hazır geliyorlar. Erkekler yine aynı şekilde hazır geliyorlar. O konuda çok açıkçası şeyler aktif ve çifte çok yardımcılar ama bizde öyle olmuyor ne yazık ki. Tabii böyle olunca bu biraz fotoğraflara ve videoya da yansıyor. Biraz bu bakış açısını değiştirdiğimiz zaman açıkçası ortaya çok daha güzel fotoğraf ve video işleri de çıkabilir. Böyle bir kıyasa girdiğimizde aslında yurt dışındaki fotoğrafçıların biraz avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Oradaki çiftlerin tercihleri sebebiyle. Burada da tabii iyi işler ortaya çıkıyor. Yurt dışında da var ama bir kıyas getirirsek tabii biraz kısmen daha henüz düşük seviyede sayılabiliriz.
Peki teknolojinin gelişimiyle birlikte artık herkes fotoğraf çeker oldu ve bu durum sizce fotoğrafçılıkta nasıl bir değişime yol açtı?
Hı hı. Yani şimdi teknolojinin gelişiyor olması bence güzel bir şey. Bu hepimiz için çok önemli bir şey. Herkesin bir fotoğraf çekiyor olması da bence kötü bir şey değil. Bu noktada ayrım mutlaka profesyonel işte kendini ortaya koyuyor. İşini iyi yapan, bu işi önemseyen, profesyonel çekim yapan kişiler her zaman geliştirdikleri bakış açılarıyla biraz aslında ortaya kendi vizyonlarını koyuyorlar. Dolayısıyla makinenin çok ilerlemiş olması aslında bir avantaj. Çünkü çok fazla çekim, çok fazla çöp işlemek aralarından da iyi işleri kolayca ayırabilmemiz anlamına geliyor bu. Bizim için de bu böyle. Eskiden olsa belki bu kadar kolay bir işi ortaya çıkartamayacaktık. Yapmak istediklerimizi daha doğrusu bu kadar kolay sunamayacaktık. Şimdi birçok şeyi artık kameralarımız çok üst düzeyde, çok karanlık ortamda bile çekim yapabiliyoruz. Çok mobil olmaya başladı. Artık elde bile çok önemli şeyleri stabilize edebiliyoruz. Bunu hem fotoğraf hem video olarak söylüyorum. Dolayısıyla hani teknolojinin gelişmiş olması hepimizin aslında işini çok rahat yapabiliyor olması için güzel bir şey. Çok çöp ortaya çıkartıyor mu? Evet çıkartıyor ama onları ayıklamak da yine bu işi iyi yapanın görevi, sorumluluğu. İşini iyi yapan zaten o öteki türlü de yapıyor, bu şekilde de yapıyor.
Sosyal medya ile aranız nasıl peki? Çektiğiniz fotoğrafları paylaşıyor musunuz? Herhangi bir çalışma yapıyor musunuz?
Evet, yani sosyal medyada şahsi hesabımdan ben kendi çektiğim, yani kendi beğendiğim ve portfolyom olduğunu düşündüğüm fotoğrafları yayınlıyorum.
Keza düğün sayfamızdan düğünle alakalı olarak çektiğimiz fotoğrafları, o alandaki fotoğrafları yayınlıyoruz. Özellikle bu konuda Instagram çok aktif durumda, herkesin olduğu gibi. Benim şahsi hesabım Sina Demiral. Düğün hesabım ise düğün fotoğrafçısı John diye geçiyor. Merak edenler oradan bizi takip edip de fotoğraflarımıza bakabilir.
Kendi fotoğrafınızı çektirir misiniz yoksa daha çok kamera arkasında kalmayı mı tercih ediyorsunuz?
Yani şimdi biz bir ekibiz, 10-12 kişilik gibi haliyle bir yere gittiğimizde güzel bir an yakaladığımızda ya da ışık yakaladığımızda bazen biz de kameranın önüne geçebiliyoruz. Bu yaşanabiliyor. Yani kameranın arkası bence daha zevkli, daha hoşuma gidiyor orada olmak. Önünde olmak da tabii hepimizin <laughs> yaptığı gibi o alan keyifli tabii ki.
Sony ile yollarınız nasıl kesişti? Nasıl Sony elçisi oldunuz?
Sony ile nasıl şey olduk birlikteliğimiz? Şöyle biraz bahsedebilirim. Bizim çektiğimiz hem düğün hem moda fotoğraflarını takip ediyorlarmış. Daha sonra iletişim kurdular ve böyle bir alanda bizim fotoğraf elçimiz olur musunuz dediler. Biz de okey dedik, kabul ettik. Tabii makineleri arkanızda büyük bir dünya markasının ismi ve ekipmanların olması çok büyük bir avantaj. Bu noktada hakikaten çok güzel işler ortaya çıkardık bu sayede. Tanışıklığımız bu şekilde gelişti.
Peki Sony aynasız fotoğraf makinelerinden önce DSLR makineler kullanıyordunuz. Aradaki farklar nelerdir? Yani dezavantajları, avantajları?
Yani şimdi şöyle söyleyebilirim. Bir kere önce kullandığımız DSLR makineler çok büyük, ağır ve hantal kameralardı. Aslına bakarsak yine geçmişe göre çok daha iyi durumdaydı ama giderek zaman içerisinde daha hafifliyor, daha kolaylaşıyor, daha küçülmeye başlıyor kameralarda. Şimdi aynalıdan aynasıza geçmenin bir kere avantajını Sony için özellikle bahsediyorum. ISO performansında özellikle çok büyük bir etkisini gördük. Şu an 400 bin küsürlere çıkabiliyoruz ISO olarak fotoğraf çekerken ve video çekerken. Çok karanlık bir alanda video çektiğimizde yüksek diyaframlarda bile iyi sonuç ortaya çıkabiliyor, iyi sonuç alabiliyoruz. Bu tarz avantajlarını yaşıyoruz. Keza çok hızlı, hafif bir kamera, bazen yeri geliyor elde çok aktüel olarak anında çekim yapıp bir anı kaçırmamamız gerekiyor. Bu noktada yine bize çok kolaylık sağlıyor. Bu tarz avantajları düşününce aslında Sony'nin bizim için de çok, yani sponsorluğu olmasaydı bile inanın çok önemli bir tercih nedeni olması gerekirdi bu nedenlerden dolayı. Ama tabii güzel bir birliktelik olunca arada ortaya da iyi sonuçlar çıkarınca kameraların burada etkisi yadsınamaz.
Fotoğraf konusunda ilerlemek isteyen öğrencilerimize önerileriniz nelerdir? Nereden başlamalılar?
Tabii. Şöyle, bence üniversite okuyor olsaydım özellikle radyo, televizyon ya da gazetecilik bölümlerinde ya da başka diğer bir bölümde fotoğrafa ilgim varsa mutlaka ben kendimi geliştirmek için bir makineyle bir sürü test, bir sürü deneme yapmak isterdim. O durumda olsaydım şu an o tarafa doğru kendimi koyuyorum. Mutlaka bol bol iyi fotoğrafçıların çektiği fotoğraflara bakıp neler çekmişler, bunları nasıl çekmişler. Biraz araştırmaları yapıp artık YouTube'da, Vimeo'da falan da çok fazla bu tarz, bu çekim nasıl yaparsınız, bunun backstage'i nasıl tarzı videolar var. Oralardan da beslenebilirler. Ya da belki bir fotoğrafçının yanına girip beğendikleri ya da tarzından hoşlandıkları birinin yanında ben sizin asistanınız olmak istiyorum, sizinle beraber çalışmak istiyorum diyebilirler. Bu konuda da kapıları birçok fotoğrafçının açıktır aslında. Ya da kendileri için yine dediğim gibi portfolyo için çekimler yapabilirler. Farklı fikirlerini hayata geçirmek için arkadaşlarla birlikte bir şeyler hazırlayıp ortaya çıkartıp o konu üzerine çalışabilirler. Ama mutlaka her halükarda bir pratik yapmaları gerekiyor fotoğraf alanında. Çünkü fotoğraf açıkçası çok böyle teknik bilgiyle ilerlemiyor. Mutlaka sahada pratiği, bol bol denemesi, yanılması hatta gerekiyor. Bence bu tarz bir alanda ilerlemek istiyorlarsa mutlaka dediğim örnekler onlar için iyi bir yol olur.
Siz kendinizi geliştirmek için neler yapıyorsunuz?
Biz neler yapıyoruz? Güzel bir soru. <laughs> Şimdi tabii bu zaman içerisinde kendini ortaya çıkartıyor. Bir anda ben böyle bir şey istiyorum, böyle gideyim ya da şuradan bakayım şeklinde değil. İhtiyaçlar oluşuyor. O ihtiyaçlar nasıl karşılanır onu önce bir araştırıyorsunuz. Bu noktada biz de mutlaka YouTube'dan, Vimeo'dan besleniyoruz. Backstage izliyoruz ya da bu işin bizden daha üst olduğunu düşündüğümüz profesyonellerine danışıyoruz. Onlardan bilgi alıyoruz. Biz deniyoruz, yanılıyoruz bazen, sonra tekrar deniyoruz. Bu iş biraz açıkçası pratikle oluşuyor, ortaya çıkıyor. Ama açıkçası işin biraz vizyon kısmı ve bir kompozisyon oluşturma mantığı için biraz fazla okumak, izlemek, film izlemek özellikle çok ufkunu açabiliyor kişinin. Bizim işimizde çok böyle teknik bilgi okuyayım, aylarca çalışayım, oradan ışığı böyle veririm, şuradan şöyle veririm çok geçerli olmayabiliyor. Çok anlık durumlara anlık müdahaleler gerekebiliyor. Bizim işimiz biraz da açıkçası o tarz bir mobil işte nasıl daha iyi o sonuç ortaya çıkartabilirim? Kendimize tabii ait deneyimlerimiz ve ilerlemelerimiz oluyor böyle.
Örnek aldığınız, takip ettiğiniz ünlü moda fotoğrafçıları var mı?
Var tabii. Özellikle Yurt dışında bu örnekler daha fazla. Türkiye'de birkaç isim vardır. Onlardan bence en başarılısı Koray Birand'tır. Moda fotoğrafı tarafında Türkiye'de. Yurt dışında da çok örneği var. Mario Testino var. Çok da beğenerek takip ederim. Ama hani Türkiye olarak dersek özellikle Koray Birand konuda hakikaten iyi bir fotoğrafçıdır.
Evet sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda stüdyomuzda Murat Pulat olacak. Kendisiyle belgesel fotoğrafçılığı üzerine konuşacağız. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.